Herkese merhaba arkadaşlar. iki artı bir Build Up YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz ve prova formatımızın bir sonraki bölümüyle karşınızdayız ve ilk defa bir lig maçına prova çekiyoruz. Yanımda İbrahim var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
İstersen on birler üzerinden gidelim. Ee, biz Galatasaray'da bir rotasyon bekliyoruz. Ee, bu da Şampiyonlar Ligi e, yorgunluğundan kaynaklı olacak muhtemelen ve hemen ben Galatasaray'ın kadrolarını sayayım, sonra İbrahim size Rizespor'un kadrosunu saysın ve sonra maçımıza geçelim. Maç içerisinde de sohbetimizi ederiz yine. Kalede Muslera'yı bekliyoruz. Defansta Sacha Boey olur muhtemelen. Çünkü onun yeri garanti herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece. Victor Nelsson az oynadığından şikayetçiydi. Bu maçta e, Davinson yorgun olacağından bence onu oynatmak için ideal bir maç olur. Abdülkerim Bardakçı hem yerli kuralından hem de performansından ötürü kesilmesi zaten mümkün olmayan bir futbolcumuz. Angelino burada başlayabilir, Kazımcan da başlayabilir. Burada e, tam karar veremedik aslında ama hocanın Angelino'yu beğendiğini söyleyen açıklamalarından sonra Angelino'yu başlatacağını düşündük. E, Lucas Torreira'nın da yeri garanti. Kerem Demirbay burada. Kaan Ayhan yorulmuştu Şampiyonlar Ligi'nde. O yüzden e, Demirbay'la rotasyona girebilir. Aktürkoğlu'nun yeri bence garanti. E, Tete oynar. E, Zaha zaten sol kanat yeni sahibi eğer e, sağlıklı kalırsa. Sağlıklıysa sahada o olur. Barış Alper Yılmaz da Icardi'nin e, geçen maç sakat sakat oynadığını ve bu maç riske edilmemesi gerektiğini düşündüğümüz için e, Barış Alper'i de sahaya yazdık. İstersen Rizespor'u da sen söyle.
Hemen hızlıca sayayım arkadaşlar. Ee, Gökhan kalede. Ee, sağ bekte geçelim. Ee, Taha Şahin, Moşi, Emirhan, Hoyer oynuyor sol beklerinde. Ee, orta ikilisi Mithat'la Shelby oynuyor. Sağda e, Sauer oynuyor. Solda Benhur oynuyor. on numarada e, Varesanovic oynuyor. Forvet'te de Gais oynuyor. Ee, biz şeyden çıkarttık, hani en fazla ilk on bir oynayan, oynayan oyunculardan çıkardık. Son maçlarına da baktık. Rize genelde bu ilk on bir ile çıktı.
Değişkenlik gösterebilir yani.
Aynen. Değişiklik bir iki oyuncu da olabilir.
Burada önemli olan onların oyun formatı. Onlar dört iki üç bir oynuyorlar ve genelde yedi sekiz oyuncuları da aynı oluyor. Biz de onu buraya yansıtmaya çalıştık diyelim ve maça geçelim.
Geçelim bakayım. Icardi'siz nasıl oynuyoruz?
Evet. Bakalım Barış Alper Yılmaz hani e, küçük takımlara karşı oynayamıyor tezi çürüyecek mi yoksa devam edecek mi maç? Evet. Kerem topu merkezde dikine bir şekilde sürüyor. E, döndü, yön değiştirdi. Pasını verdi bu arada Demirbay'a. Demirbay'dan diğer Kerem'e. Kerem topu aldı, güzel geçti ama kaptırdı.
Oo, evet. Gereksiz bir top kaybı.
Gustavo. Bu arada kaydı çok tehlikeli. Kırmızıda görebilirdin Kerem. Yapma böyle şeyler.
<chuckles> Kafayı yiyeceğim ya.
E, Gustavo Sauer, e, Gaiş.
Zaten
Bu arada büyük boşluk.
Zaten linç yiyorum. Bir de burada kırmızı görürsen.
Büyük boşluk. Orada Angelino'nun kanadından yine bir atak. Ama Zaha defansif katkısı gerçekten iyi bir futbolcu, driblinge başladı. Orada topu yavaşladı aslında ve ama bindiren Kerem'i gördü. Kerem tekrar Zaha'yı gördü. Zaha Barış'a verdi. Barış Alper Yılmaz vurdu, gol.
Zaha'dan pas. Barış Alper.
Zaha asistini yaptı ve Barış Alper golünü attı. Icardi'nin Manchester maçında yaptığı sevince benzer şekilde kendini yere attı.
Bravo oğlum, bravo.
Bravo Barış. Ee, memleketine attı golü.
Ya tam bir geçiş golü. Galatasaray golü diyebiliriz buna.
Ee, burada bu arada Zaha'nın e, payı yadsınamaz.
Klasik.
Önce geldi, topu kaptı. Ardından geçişi başlattı. Sonra da asistini yaptı.
Müthiş bir katkı. Gerçekten umarım eski Zaha'yı görürüz.
Ondan beklediğimiz bu zaten. O defansif katkıyı da bu asisti de yapabilecek futbolcu yani. Tam bir geçiş canavarı.
Kesinlikle.
Torreira topu kaptı, Kerem'e verdi. Kerem'den Barış'a. Barış topu aldı. Tete'ye verdi topu. Tete aldı. Şimdi e, Boye bindiriyor. Boye çok şık bir pas. Boye'den içeriye şimdi cutback Barış.
Oo.
Barış'tan Kerem'e. Kerem'den Zaha'ya, aman Allah'ım.
Ekstra pas.
<laughs> Bunları göremiyoruz ya.
Ya gerçekte olması gereken arkadaşlar, bizim bitiriciliğe çözümlerden birisi de ceza sahası içerisinde az önce gördüğünüz ekstra paslar.
Evet. Bakın burada bir cutback.
Yani
Burada bir Kerem. Kerem vurmadı, ekstra yaptı.
hop. Bunu ya gerçekte de yapmamız lazım. Çoğu kez yapmıyoruz işte.
Çok önemli. Gerçekten çok önemli. Boş adamı bulduğun zaman zaten boş kaleye yuvarlamak kalıyor. Başka hiçbir şey değil. Ee, bu arada beş dakikada iki gol buldu Galatasaray ve Torreira yine topu kaptı. Yine kaptı. Atam karınca bu adam ya. Boye.
Yorulmak bilmiyor.
Galatasaray'ın enerji merkezi gerçekten. Mükemmel bir pas Boye'den. Barış vurdu.
Oo.
Blok Emirhan Topçu'dan. Barış tekrar verdi topu Tete'ye. Tete'den Zaha'ya. Zaha.
Bugün damga vuruyor maça. Bir gol bir asist.
Evet. Gökhan Akkan çıldırdı.
Sever bizim maçlarda panterleşmeyi.
Şimdi bir korner organizasyonu mu göreceğiz bakalım. Evet, paslaşarak kullandı Kerem. Çok güzel geçti rakibini, verdi Yaya. Orada Tete var. Tekrar Kerem'i gördü. Kerem verdi pası da.
Ekstra pas bak. Ekstra pas.
Ah be. Emirhan Topçu girdi araya.
Bak arkadaşlar görüyorsunuz değil mi ekstra pasın önemini?
Zaha kesti içeriye. Ee, uzaklaştırdı.
Ah be.
Varešanović topu aldı şimdi ama bir e, elle müdahale tespit etti hakem. Galatasaray serbest vuruş kullanacak Kerem Aktürkoğlu'yla.
Kerem Aktürkoğlu.
Şimdi free kick'te topun gerisinde Kerem var. Bakalım nasıl bir şut atacak.
Ee,
Atacak gibi hissettim ya.
Kerem vurdu. Oy!
Uy, attı lan.
İnanılmaz bir gol.
<chuckles> Hissettim dedim bu arada.
İnanılmaz bir gol. Evet. Çok çok iyi bir gol attı. Ya, mükemmel bir vuruş gerçekten.
Mükemmel bir gol.
Ee, şu vuruşun yani kalitesine gerçekten şapka çıkartılır. İnanılmaz gitmiş top.
Yani klasik. Mükemmel. Gerçekleri tıpkı bu şekilde vurup atıyor.
Evet. Ee, frikiklerini çok geliştirdi. Bu arada Galatasaray'ın ön üçlüsünden üç tane gol geldi. Çok etkili bir ön alan bu maç özelinde. Gustavo verdi pasını. Varešanović aldı. Varešanović Angelino'nun kanadından geliyor. Bomboş orası yine.
Aman.
Tete defansif.
Aman.
Ben penaltı. İnanılmaz <laughs> saçma sapan.
Hocam.
Bu ne ya?
Ya dur ya, nasıl penaltı?
Abi elle oynamadan verdi sanırım ya.
Nasıl penaltı abi?
Bakayım. Hocam bu neresi penaltı?
Bu ne oğlum?
<laughs>
Şaka mısınız siz?
Neresi penaltı Allah'ını seversen ya. Jonjo Shelvey topun gerisinde. Evet.
Ya bırakın ya, oyunda bile abi gerçek olamaz bu oğlum.
<laughs> Evet, ters köşe.
Ya bırak.
Abi bu- bunun penaltıyla uzaktan yakından hiçbir alakası yok.
Saçmalık.
Böyle bir penaltı golü olamaz ya. Neyse.
Delireceğim ya. Hava topuna çıktı ikisi, eline falan da çarpmadı ki.
Yok yok çarpmamış ya. Penaltıyı uydurdu resmen ya. Kim bu hakem? Zorbay Küçük mü? Kim bu ya? Evet, Kerem. Etrafına baktı. Pas verebilecek arkadaşlarını aradı. Barış yine hat aralarında çok müsait topla buluşmaya.
Tete mükemmel pas.
Mükemmel bir pas. Tete.
Tete. Bu işleri çok iyi yapıyor Tete.
Evet. Bu arada Barış mükemmel servis yapıyor ya bugün.
Evet evet. Barış Alper mükemmel bugün. Icardi'nin boşluğunu dolduruyor.
Çok iyi servis oluyor. Arkadaşlarına duvar oluyor. Çok etkili yani. Kilit pasları fark yarattı bugüne kadar. Bu dakikaya kadar. Bakalım hakem ne uyduracak bu sefer. Çok <laughs> merak ediyoruz gerçekten. Torreira yine topu kaptı. Bu adam yani bambaşka bir şey. Kerem.
Canavar canavar.
Tete. Aktürkoğlu kaptırdı topu. Emirhan Topçu bugün Rizespor adına gerçekten ayakta kalan nadir futbolculardan. Evet. İlk yarı bol gollü. Galatasaray'ın üstünlüğünde dört birlik bir sonuçla bitti. Bakalım ikinci yarı bize neler gösterecek.
Yani Tete ile Zaha'dan gerçeklere beklediğimiz performans bu işte.
Artık bence rotasyon vakti. Okan Hoca, Halil Dervişoğlu, ee, hatta eğer kadrodaysa Eyüp Aydın gibi futbolcuları bence görmemiz için ideal bir maç. Ndombele'nin direkt girmesi mantıklı olur. Bakalım.
Kesinlikle.
Bundan sonrası full rotasyon.
E, çünkü yani yine lig maçından sonra bir de Bayern deplasmanına çıkacağız. Çok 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 e, zorlu bir fikstürün e, içerisindeyiz. Bu arada Barış Alper sırtı dönük aldı, topu verdi. Wilfried Zaha ceza sahası içerisinde kaptırdı.
Ah be.
Mithat e, Gustavo'ya verdi topu. Gustavo aldı. Şimdi driblingle topu taşıyor. Rakip yarı sahaya kadar getirdi. Verdi pasını Vareşanovic'e. Vareşanovic verdi. Angelino araya girdi. Sübhanallah, ilk defa görenler beğensin.
<chuckles> Kerem.
<laughs> Kerem Aktürkoğlu çok şık bir pas. Barış uzaktan vurur mu? Vurmadı. Tete. Oy!
O!
Mükemmel bir pas ama offside mı acaba diye baktım, değilmiş.
Yok. Ofsayt yok.
İnanılmaz bir topuk pası.
Tete.
Yani şapka çıkartılacak bir pas gerçekten. Ben hiçbir şey demiyorum. Oy.
İnanılmaz. Barış'a bak, bugün acayip bitiriyor ya.
Barış Alper Yılmaz. Yani gerçekte böyle bir futbolcu olsa değeri muhtemelen otuz milyon falan olur. Torreira yine kayarak müdahale.
Evet evet.
Yine kaptı bu adam. Çok acayip bir şey ya. Barış arkadaşlarına mükemmel duvar oluyor. Harry Kane gibi oynuyor bugün ya.
Yani gerçekte de böyle oynasa zaten, basit oynasa her şey daha güzel olacak.
Harry Kane gibi oynuyor ya.
Kerem.
Kerem. Evet, kaptırdı.
Kerem. Ah be.
Atabildiğimiz kadar atalım. Rizespor'dan nefret ediyoruz.
Rizeliler basacak burayı.
Evet, oy kayarak. Keşke kırmızı kart görseydi. Barış. Ay.
Uy.
Hocam bir değişiklik artık hocam. Rotasyon hocam. Canım hocam. Minçev girdi. Benur çıktı. Bizde niye değişiklik yok anlamış değilim. Bakalım.
İlginç. Evet.
Biz futbolcuların dili dışarıda yani artık. Varešanović, Jonjo Shelvey.
Kerem Mertens değişikliği şart gibi şu an.
Evet, Ndombele de girebilir. Attila Mocsi verdi pasını. Jonjo Shelvey'den Minçev'e.
Oyun, oyuncular kenarda bu arada sanırım.
Minçev'den Gayiş'e, Demirbay. Evet, oyuncular, oyuncu değişikliği hazırlıkları var Galatasaray'da. Kerem Aktürkoğlu topu verdi Barış'a. Barış topu aldı. Verdi Tete'ye. Tete'den merkeze bir dribbling.
Oo.
Bir şut kaleci Gökhan Akkan.
Tete.
İki hamlede.
Tete neler yapıyorsun?
Tete gerçekten e, hani Shakhtar günlerini anımsatan bir performans gösteriyor bugün. Ama oyun durmuyor bir türlü futbolcularımızın oyuna girmesi için. Bir pas. Gay Gayiş. Gayiş kesti topu. Bir vuruş. Çok kötü bir kafa Gustavo'dan. Şimdi değişiklikler gelecek. Evet. Kadın dördüncü hakemimizin elinde tabela.
Kerem Mertens demiştik.
Evet, Kerem Mertens geldi.
Yalnız daha çok değişiklik olmalıydı.
Evet, e, çok az değişiklikle gidiyoruz. Pinçi de Başak Başakşehir diyorum, Rizespor'da e, oyuna girdi. Kerem Demirbay aldı topu. Verdi pasını. Sacha Boey rakibiyle çok sert çarpıştı ama gitti topu geri aldı.
Hocam.
Topukla pasını verdi. Barış Alper. Mertens bir pas hatası. Pinçi verdi pasını Minçev'e. Minçev'den bir top kaybı. Mertens kaybettiği topu kazandı. Şimdi Barış'ın koşusu var. Görecek mi? Görmedi. Kötü bir pas.
Evet.
Hoyer.
Yani Mertens
Hakem artı bir verdi. Bitti.
ve bitti.
Evet. Ee, umarım bu kadar <laughs> kolay geçen bir maç olur gerçekte de.
Çok zannetmiyorum ama olabilir.
Evet.
Yani Rizespor cesur oynarsa, arkada boşluk verirse ve Barış Alper'le başlarsak yani çok aşırı sürpriz bir sonuç da değil bence şu anki.
Ya tabii Galatasaray her takıma beş altı atabilecek bir takım ama Galatasaray'ın Galatasaray zaten her takıma beş altı atacak pozisyon buluyor. Bayern'e bile dört atacak pozisyon buldu. Atamıyor, bitiremiyor yani bunu.
Evet.
Yoksa Bayern'e üç gol beklentisi üreten en son takım kimdir ben bilmiyorum. Yani
Hatırlamıyorum. Çok acayip bir maçtı.
Galatasaray her takıma karşı en az üç gol bulabilecek kadar pozisyon buluyor. Önemli olan bunları bitirmek. Umarım bu da yani bunu zaten sağladığımız zaman durdurulamaz bir takım olacağız artık.
Evet arkadaşlar, bizim simülasyonda Rizespor Galatasaray maçı böyle sonuçlandı. İnşallah gerçekte de kazanırız. Önemli bir maç çünkü. Yani Şampiyonlar Ligi dönüşü yorgun olacağız. Bir de Rize deplasmanı, küçük bir stat. Ya ilginç bir atmosfer. Umarım kazanırız diyelim. Ee, videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı da unutmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dileriz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.